Sen Almanya'da yaşıyorsun. Ee, şimdi Türkiye'de de kadınların durumunu görüyorsun. Orayla karşılaştırdığında bu filmden de yola çıkarak e, nasıl fark var? Kadın erkek ayrımı.
Ya ben Amerika'da da yaşadım, Almanya'da da yaşadım, Türkiye'de de yaşıyorum ve artık böyle insanı, Türk insanı, Alman insanı, Amerikan insanı falan diye fazla ayırmamaya, yani ayırmıyorum ilk planda çünkü her karakterin, her insanın bir derinliği vardır ve ben o derinliği keşfetmeye, oraya dalmaya çalışıyorum. Ondan sonra zaten bazı ortam, ortama uygun şeyler veya o ortamda yapılmayan şeyler veya o ortamın gerektirdiği şeyler otomatikman yerine oturuyor yani.
Ama şimdi Amerika'da kadın olmak, Almanya'da veya da Türkiye'de kadın olmak farkı yok mu?
Var, tabii var. Bir, yani birkaç tane genel şey var. Onları da kafanıza oturttunuz mu bence şey oluyor, yetiyor. Çok böyle detayları şey yapmanız yok. Tabii ki yani çok basit bir şekilde Almanya'da kadınlar ve Amerika'da kadınlar şey olarak daha rahatlar. Cinsiyetlerinden çok daha rahatlar, daha açıklar. Bu yetişmenin, büyümenin getirdiği bir şey. Başka bir ortamda yaşıyorlar. Burada kadınlar daha bir içlerine kapanıklar ve bir şeyleri korumaları gerekiyor mu bilmiyorum ama öyle öğretilmiş. Korumaya çalışıyorlar.
Ama herhalde
Ve bu bedende de özellikle bir kapalılık verir, bir durgunluk verir. Onun için Avrupa'daki kadınlar daha rahat olur, Amerika'daki kadınlar.
vücut dili de etkiliyor, değil mi?
Yani çok ben bunu bu kadar basit bir şeye getirdim kendim için, oyunluk için.
Mesela bu filmde Zerre'de oynarken biraz daha kapanarak oynaman herhalde.
Evet, o sadece ama Türk kadını olduğu için değil, o çok şeysiz sorunları olduğu için.